Bugün sizlerle birlikte kardeşlerim birinci bölüm geliyor. 20 abone olduk. Şimdi onun için hazırlanacağız ve gideceğiz. Evet. Ben şimdi bebeği uyandıracağım. Onunla götüreceğiz. Canım. Miyacığım. Ay ben seni yerim yerim. Sen çok tatlısın ha. Şimdi bugün hangi renk yapacağız? Michael. Bilmem, ben bir tane renk giyeyim. Tamam. Acaba ne giysem? Bakalım bakalım. Şunu mu giyeyim ya? Şu yok. Beyaz? Yok yok. Sarı yok, o da olmaz. Ben bir şuraya bakayım. Bakayım ne giysem acaba, kararsız kaldım. Bu olmaz. Bu olmaz. Yeşil giyeceğiz bugün. Tamam. Ben ona yeşil veririm. Buradan yeşil varsa. Acaba futbol için mi? Ama bunu hep giyiyorum ya. Acaba bunu mu giysem? Bence çok abarttık. Ya da kararsız kaldım. Çünkü bir tane yeşil üstüm var. Sana mı vereceğim? Tamam ben iki tane üst çıkardım. Beraber giyeriz. Hangisi? Gelince görürsün. Sürpriz olsun. Sen bilirsin. <clears throat> Bir kapatayım ve bu üstleri şuraya koyayım. Tamam bebeği istediğin renk giydi. Kırmızı ya da yeşil. Kırmızı üstün. Bugün bunu giy bakalım. Tamam. Ama sanki kırmızı emziğin yok. Sana olur. Bir de şunu takalım. Uyumlu olsun. Çok tatlı oldun sen ya. Ben şimdi yiyeceğim ya. Bir de yedek üst koyalım. O da yeşil yok. Şu olsun. Bunu zaten giydi kız. Bir tane bez koyalım şöyle. Bir tane de şunu koyalım. Tamam. Çok iyi oldu. Yerim ben seni. Bir de yedekten emzik de koyalım. Lazım olur. Ay ben niye bunu taktım? <laughs> Başka bir şeyin yok. Seni arabana koyalım. Bekle anneciğim. Bir dakika. Tamam, hazırız, gidelim. Tamam, ben hazırım. Ne seçtin? Ay bu ne? Sen yeşili, ben kırmızıyım. Tamam, hangisi bana daha güzel olursa o zaman. Ay bebeği niye oraya götürdüm? Anne sen dur orada bakayım. Hadi bakalım. Nasıl? Yok ya, içime sinmedi. Bu aşırı sindi. Kırmızıyı ben bir deneyeyim. Nasıl? <laughs> Sanki böyle. O zaman bunu giyeriz. Bilmem.
Dur üstlerimizi koyalım şöyle. Gel yatağım ıslansın. Sabaha kadar alev alsın yansın. Sız. Bu gece imkansız. Videodayım şu anda. Ne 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 ne. Sen niye çanta getirmedin? Aa unuttum, dur getireyim.
Oh my god.
Ne diyorsun abi heyran?
Heyran duydum diyorum heyran.
Ay kolum çok ağrıyor.
Aa ben güncelledim, bana o şey geldi. Bu hareket ettiklerinde var ya.
Sen ne yapıyorsun? Ben de gelmedi.
Saçma sapan hareket ediyorlar. O geldi.
Maması varmış. O da otistik hareketi yapıyorlar bence. <clears throat> Neyse biz gidelim artık. Dünyanın öksürüğünü çektim. Neyse biz gidiyoruz. Bye. <clears throat> Biz geldik. Bakalım. Asansör yapalım. Ben de geçelim artık. Çık çık. Hadi gidelim. Kapıyı açmamışım. Nereye gidiyoruz? Tamam. Hadi biz bye gidiyoruz. Bu arada siz yeni güncellemeyi <clears throat> gördünüz mü? Çok güzel şeyler gelmiş. Mesela şuradaki şu ev var ya benim evim. Onun yanındaki şöyle yuvarlak oluyor. Buraya gelmiş. Eşyalar falan gelmiş.
Oha şaka yapıyorum.
Şaka yapıyorum tabii. Mük değil mi ama cidden de? Arabaya geldik. Hadi gidelim. Nereye gidiyorsun? Daha açmamışım. Çık çık. Tövbe tövbe ya. Bekle anneciğim. Kredi kartıyla kapatacağız. Koyayım şöyle. Tamam. Eşyaları yerleştirelim şöyle. Köpüş aç. Köpüş kalsın orada. Köpüşün şeyini koy. Anneciğim sen de gel. Senin arabanı da koyalım oraya. Tamam. Bebişim seni şuraya koyalım bir. Şapkası nerede bunun? Ben nereden bileyim? Şapkası yok. Ne yapayım? Ne yap? Neyse. Sen arabayı sür. Geldi yatağım ıslansın. Öyle miydi?
Sabaha kadar hele
Yansın. Duramam imkansız.
Bu gece imkansız.
Oha şip. Oha. Şip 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 şip. Şip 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 şip. Hep bu Roblox Sky'le karşıma çıkıyor.
Bitti mi video?
Yo çekiyorum da. Biz geldik. Arkadaşlar çekim yapılacak ev. Bu birincisi. Bakın böyle. Çekim aletleri olmuş gibi sayın işte. 1, 2, 3 kayıt. Selam. Selam. Ben buraya yeni taşındım. Aa evet ben de yeni taşındım. Adın ne? Aylin senin? Şaka maka. Dur en baştan. Olmadı en baştan. Tamam.
1, 2, 3 kayıt. Ben geldim sonunda. Ben de geldim. Ben yeni taşındım buraya. Aa, ben de yeni taşındım. Adın ne? Süsen, seninki? Ömer. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Görüşürüz. Görüşürüz. Oğlum kız çok yakışıklıydı ya. Çok güzel. İsmi de çok güzel. Ay Ömer, ne oluyor sana, sakin ol. Böyle bir şey asla yapamam. Saçmalıyorsun Ömer. Ay ama Ömer de çok yakışıklıydı. Ay Süsen yapma, Süsen yapma. Sonra tuzağa düşeceksin. Neyse ben de çantamı şuraya koyayım. Aa, telefonlar. Neyse. Kendime bir içecek doldurayım. Ay kendime bir çay doldurayım şöyle. Oturayım şuraya. Tamam. Çok iyiydi. Şimdi biraz ne yapalım? Biraz çalışalım. Şöyle. Tamam, böyle daha iyidir. Yazayım şöyle. Tamam. Tamam. Tamam, bitti benim işim de ya. Ama çok uzun öyle. Ne yapsam ne yapsam. Neyse ben biraz şöyle bakım yapayım. Ay bu çok güzelmiş ya. Hep bunu çok seviyorum ben zaten. Acaba o çocukun telefon numarasını mı istesem? Olur. Ama çok korkuyorum. Neyse, lazım acil günlerde olur. Komşu komşunun gününe ulaşır ama ne alaka? Ben ne yapsam? Neyse tam oturayım. Oh. Aç hadi aç. Daha yeni bastım tabii. Nasıl açabilir ki zaten? Kapı çaldı, daha yeni oturmuştum. Bir rahatlık yok. Aa, Ömer, ben senden bir şey isteyecektim de. Tabii isteyebilirsin. Ben senden telefon numaranı alacağım da. Tabii. Telefon numarasını söyle. Çok teşekkür ederim. Bir dakika telefonumu alayım. Şöyle tamam. Hemen yazayım. Ay bende de çalıyor. Tamam. Dur seni kaydedeyim ben. Tamam, ben de seni kaydederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne diye kaydetsem? Hoşlan. Ömer'im canım yazayım. Bir de kalpler. Tamam, çok iyi oldu. İnşallah fark etmez bir uygulamadan falan ya. Yemek yapayım benden. Ne yapayım? Et yapabilirim. Evet, et yapabilirim. Yanına... Bu ne ya? Makarna mı? Ben bunu yapacağım. Mantıklı bir şey yapacağım ben ya. Açayım ocağın altını. Çok güzel olacak. Ay çok heyecanlıyım. Acaba ben ne diye kaydetsem? Canım benim, senim. Tamam, bir de kalpler. O da bir böyle kaydetmiştir acaba. İnşallah o da uygulamadan bakmaz. Çok merak ediyorum beni nasıl kaydetti diye. Ben ne yesem, dolaba bakayım. Ama bu dolapta da hiçbir şey yok ya.
Mecbur şunları yapayım. Tava bile en üstte ya. Ama ne? Sucuklu yumurta yapayım ben. Şarkı çok güzel söylüyorsun. Tamam, benim yemeğim pişmiştir abi. Tabağımı alayım koyayım. Başka bir de ne doldurayım yani içecek. İçecek yok, su dolduracağım mecburen. Oturayım şöyle. Yemeğimi bırakırım sonra. Neyse ben biraz şöyle uyusam mı? Bence de uyuyayım artık. Üstümü değiştireyim. Ben uyuyayım. Ay yemeğim pişmiş. Ben şöyle ay yanlışlıkla şey alamıyorum. <laughs> Hemen şöyle koyayım yemeğimi. Ay çok güzel oldu. Ben yiyeyim. Bir de çok leziz görünüyor. Çok güzelmiş. Tamam şimdi tabağa. Bunları buraya koyacağım. Ben de şu an yıkayamam maalesef. Olmadı en baştan. 1, 2, 3 kaydı. Ay benim de uykum geliyor. Ne giysem? Ay. Tamam. Ben uyuyayım şimdi. Telefonum çalar. Ay telefonum çalıyor ya. Tam en güzelindeydim. Neyse üstümü değiştireyim. Kim beni arıyor ya? Telefondan bakayım. Aa Ömer arıyor. Ay Ömer'cim arıyor. Alo Ömer. Alo Süsen. Bir şey mi diyecektin? Evet bir şey diyecektim. Ne oldu? Ya diyorum ki kendimizi daha böyle iyi tanımak için bize gelir mi? Bana gelir misin? Tabii neden olmasın, ben gelirim. Tamam çok çok konuşamıyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Yakın olmak için herhalde yapıyor. Neyse ben <clears throat> hazırlanayım şöyle. Güzel bir şey giymem lazım benim. Olmaz. Oldu. Mük. Biraz da makyaj yapacağım tabii. Çünkü Ömerciğimin yanına gidiyorum. Başka nereye gideceğim? Çok güzel oldum vallahi. Şimdi gidebilirim. Şunları da alayım. Gideyim artık. Kapısının zilini çalayım. Aa geldi geldi. Hoş geldin. Ay. En baştan.
<clears throat> 1, 2, 3 kayıt. Geldim, zilini çalayım. Aa, geldi. Hoş geldin. Hoş bulduk. Geçebilirsin. Tamam. Geç çantanı bırakabilirsin, oturabilirsin. Teşekkür ederim. Sen kaç yaşındasın? Ben 20 yaşındayım. Aa, ben de 21 yaşındayım. Evet, aramızda sadece 20. Ay, özür dilerim. Sorun değil. İstersen içebilirsin. Teşekkür ederim. Bir dakika koyayım şunu. Ben de 21 yaşındayım. Aramızda sadece bir sene var. Evet, güzelmiş. Evin de bayağı güzel. Çok beğendim. Evet, öyle de. Arkadaşına falan yaşıyor musun? Yok, şu anlık yaşamıyorum. Bir tane arkadaşım vardı. Ama gitti o. Benim de aynısı. Acaba gelecek mi? Onu çok özledim. Ben de aynı şekilde onu çok özledim. Sen hangi üniversitede okudun? İşte üniversitenin adını söylerler. Aynı yer çıkmış bana da. Bana da. Hangi sınıf? İşte sınıfını söylerler, uzatmıyorum çünkü. İşte şu sınıf. Aa, bende de oyum sıra. Böyle ilerleyecek artık. Bir dakika, acaba yan yana mı oturuyoruz? O olabilir. Ay, sanki çok güzel. Yok yok, kötü olur sanki. Ay çok çok yok güzel, yok kötü. Kararsız kaldım herhalde. Bence de kararsız kaldım. İşte böyle bir iki saat falan konuşuyorlar. Aa, saate bakayım ben şimdi ya. Dur, hem de telefonum çünkü al telefonunu. Aa, saat çok geç olmuş. Ben eve gideyim, daha yemek hazırlayacağım. Biraz da yoga falan yapacağım. Sen yapar mıydın? Yeni. Evet. Ben gideyim. Hemen şöyle sen kapıyı açayım. Geçebilirsin Süsen'cim. Süsen'cim. Aa, özür dilerim. Sorun değil. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu da sana gelsin. Neyse Ömer, neyse Ömer. Böyle kendimi kaptırmamam lazım. Bir tane sandviç yiyeceğim. Çok acıktım. Ben de içeriden bir şey dedi de. Neyse. Dediyse de desin. Ama seviyorum onu.
Sanki bir tanesini ona versem gibi geliyor. Neyse. Onunla yakın olmayacaksın Süsen. Olmayacaksın. Üstümü değiştireyim ben. Çok güzel. Bakayım. Tamam iyi böyle. Oldu sanki. Tamam, tulum iyi bana. Yüzümdeki makyajı sileyim şöyle. Yüzündeki makyajı siler. Tamam. Ay bir tane kitap okuyordum. Çok güzel, ona devam edeceğim. Kitabı oku. Son sayfasını bitirdim. Tamam, çok güzelmiş ya. İyi ki de bitirmişim. Bu tablet niye çıkıyor? Neyse ben biraz maske yapacağım. Oturayım şöyle. <laughs> Çok komikmiş. Neyse ben bir duş alayım. Evet, şampuanlarımızı alalım. Şimdi şarkı söyleyelim. Süsen süsen cikim cikim ben seni seviyorum. Sen beni seviyorsun bilmiyorum. Ay, ondan evlenme teklifi etsem ya. Yok can, çok erken, daha yeni tanışıyoruz ya. Birkaç yıl geçsin öyle anca. Saçımı şöyle kurutayım. Bir de şunu şöyle yapayım. Tamam, böyle çok güzel oldu. Kendimi kurutayım. Saçımı falan. Tamam. Şöyle üstümü değiştireyim ben. Bunu giyeceğim. Tamam, telefonumu da alayım. Biraz maç varmış bugün, maçı izleyeceğim. Nerede? Heh, tamam. Hadi bir Galatasaray. Hadi hadi yaparsın sen. Oley! Ali Koç istifa. Ali Koç istifa. Oğlum aşırı iyi yaptı ya. Osimhen kraldır ya. Baba pirodur Osimhen. Galiba süresi geçti, şimdi koyabilirim. Oha, cildime ne olmuş? Oha. Ay çok güzel oldu. Çok beğendim cidden de. Çok memnunum bunu aldığım kişiden. Cidden de doğru söylemiş. Ama aşırı iyi cidden. Ay ben niye bunu buraya koymadım? Girmiyor zaten içine de. Tamam, çok iyi oldum. Aç değilim şu an. Sadece şunu yesem güzel olur. Güzelmiş. Bir de muz yiyeyim. Bir de portakal yiyeyim. Ay ben her şeyi yiyorum ya. Ay dondurma yok oldu.
Ay evdeki tüm dondurmalar bitti. Ay bu ne? Aa ben bu biberlere yarın dolma falan yaparım. Buzdolabında zaten. Tamam okey. Bakayım. Ay ne oluyor be? Neyse ben bu buzdolabını kapatayım, fazla bir şey olmasın. Oh ilk golümüzü de attık. Ali Koç istifa. Kapatayım şöyle. Ben ne yapsam ya? Hep canım sıkılıyor. O kızla vakit geçirsem nasıl? Hiç canım sıkılmaz. Ömer sakin ol. Hep o kız. Ay bu ne ya? Ay. Ne olmuş? Neyse. Ben bir dışarı çıkacağım hava almaya. Telefonumu da alayım. Bir dakika. Şöyle telefonumu da alayım hemen. Çünkü <clears throat> tamam çıkabilirim artık. Koyayım şöyle. Alo. Alo ben sen efendim. Ay yanlışlıkla yapmışım, özür dilerim. Sorun değil. Neden yanlışlıkla aradı acaba? Ay anahtarı almayı unuttum evden. Çıkayım şöyle. Çık çık. Kapatayım. Gideyim şöyle. Evet arkadaşlar, 20 dakika çekmek istedim. Sadece bu seferlik bu kadar yaptım. Normalde kardeşlerim ayrı ayrı falan oluşurdu. Yeni karakterler de ekleyeceğim. Yeni şeyler de yapacağım. Birkaç tane ev var. O evleri kullanacağım. Öyle yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Öptüm. Görüşürüz.